Bak ben Diana gibi üç tane falan char oynayabilsem Diana gibi büyük ihtimalle delik deşik ederim her zaman mid lane'i. Kat Allah seni kahretsin ya. Puh. Katayı da aldı. Vel'Koz alayım mı?
Aynen kanka, Vel'Koz al.
Şey Viktor. Ahri Viktor var.
Bu oyun Hecarim mi ya?
Ben Viktor alayım mı? Başka hero'm yok çünkü.
Valla sen istediğini al kanka. Sen trolleyeceksin diye Hecarim aldım bu el.
Yapacağım bir şey yok kanka. Ne yapayım oğlum, hero yok kanka. Keyfimden mi? Katayı aldı, Diana'yı aldı. Bak Tristan olaydı içeride, Tristan'ı alırdım bu oyunu ya.
Bu matchup elli elli ya. Hallederiz ya Lovelo. La Lovely. Kanka bot open'lanacak gibi geldi bana.
Verdik.
Darius Draven falan var.
Vallahi bilmiyorum. Bize gelen Draven'lar hep openlatıyor da.
Bak bir de Cleanse almış herif, direkt Smurf kesin ya.
Benim char ka- şeye karşı güzel oluyor. Kataya karşı. Bir kill vermediğim sürece lane'de farmdan düşmediğimi. Totem istiyor mu?
Hayır hayır, kuş başlıyor, atmana gerek yok. Gerek yok gerek yok. Kuş başlıyorsa biz de kuş başlayacağız.
Kuş atalım o zaman. Aha.
Kanka ne yapıyor bak bak. Oğlum oha lan, öldürüyor mu yoksa?
Oğlum niye bana şey uyarısı geldi? Bana uyarı geliyor kanka. Singed lane'den mi sayılıyor oğlum?
Oğlum ne yapıyor bu?
What? yedi, yedi gold geldi kanka.
Kanka sen niye adama yardıma gitmiyorsun da mal mal işler yapıyorsun, anlamadım.
Bana yedi gold geldi, yedi.
A amına koyduğum, sen adama niye yardıma gitmiyorsun?
Ne yardım oğlum? Kata da gitmedi gerizekalı.
Bu kadar duyarsız oynama kanka, adam yanında fight atıyor la.
Adama bakmadım bile vallahi ben.
Oğlum adamın yaptığı çok iyi kanka. Karşı jungle'ı öldürdü.
Evet.
E, peki, sen de onu öldüreceksin, senin maymunluğun. Niye bu kadar maymunsun ya?
Geliyorum.
Kanka bakmadım diye hiçbir şey yok. Bakmadım my bad diyeceksin kanka.
Ah be. Flash Knight yok mu? İyi kanka.
Burada freeze olur o ya. Lillia da burada olması lazım ya.
Ne Lillia'sı lan? Kill mi aldın sen? Ya kanka kapı çaldı, mecbur bakmam lazım.
Sorun yok ya. Kapı bakmaya gittiğinde bile daha az troll olacak.
Spamlıyorlar.
Öyle düşün.
Yo.
Vallahi billahi.
Oğlum ben o anda Singed'e bakamadım bile. Sen boş konuşuyorsun. Kardeşim ben bu çar oynuyorsam bir yere yürümem.
Yok artık. Uluç abi gibi amına koyayım. Ne yapma.
Bu çar yürümüyor kanka vallahi.
Vallahi her yere yürüyor kanka uçar.
Yürümüyor. Siz.
Yakınım sana. Atlayabilirsin. Al ikinci esini kullan sana.
Helal lan. Teşekkür ederim. Al baby.
Ne kadar bonklossun çocuğum ya. Ne kadar alçak gönüllüsün. Ben Wave'i sevmem al.
Ya alman gereken zamanda alıyorsun. Tam işte anladın sen. Gelmeme gerek yok herhalde kanka.
Yok ben öldürüyorum zaten.
Aha bayağı iyi. Ölmekten kötü oldu ya.
Yo.
Şey mi gideyim kanka? Bu oyun Luden gidiyorum ben mesela.
La oğlum buraya da gelmesin ya. Oğlum mal mısınız amına koyayım?
Cidden oraya mı yürümüş ya? Sen oraya girmeyecektin ya.
Kanka öyle bir şey yok o zaman.
Kanka West'te yürüyorlar.
Öyle bir şey yok kanka. Ben girerim oğlum. Ben her yere girerim. Ben az sonra buraya gireceğim bak.
West West'te yürüyorlar işte.
Buraya gireceğim.
Ondan sonra böyle yatarsın işte at gibi.
Öldürürüm kanka, yapacak bir şey yok. Sen o zaman git vegan Ivern'lerle falan oyna Duo.
Maymun ya. Ne alakası var?
Ben girerim kanka. Oraya oyunu bilen her jungle gider kanka oraya. Vegan değilim kanka ben.
Yo.
Sen git Ivern falan bul, Amumu Duo bul.
Vallahi girmem.
Amumu Duo'larla oyna kanka o zaman. Ne yapayım yani?
Bulacağım zaten bu gidişle bir tane.
Sen bir tane Amumu bul kanka.
Ivern
Beraber oyunu luzlayın amına koyayım. Özgür'ün taktik.
Kardeşim sen bazen gereksiz agresifleşiyorsun. Ben de agresif bir oyuncuyum ama yani oraya giriyorsan ölüyorsun.
Ya sen benim Hecarim'imi biliyorsun, boş yapma ya. Ben beş kişiye tek girerim kanka.
Ölme. Bir de Katay ölmüş ya, Allah'ın belası. E kanka. Kardeşim sen beni low hacker'ım zannettin herhalde. Ah hadi git base'e. Allah. E kanka.
Siktir git. Her yere yürüme öyle. Ne oldu kanka, öldün?
Gank atıyorlar ya.
Sen de ölüyor musun dodge'layamadan? Nasıl öldürüyorlar mesela? Seni öldürme şansları normalde sıfır.
Bak.
Hani C C yok karşı takımda.
Burada öldüm.
Lillia'dan gank yiyorsun amına koyayım. Benim şimdi red side piç oldu kanka.
Hayır işte. Gank yeme sebebimi bir sor, ben de anlatayım.
Ne ne oldu kanka?
Kata bana Kata daldı. Ben de ulti multi attım. Trade attık. Ee, adam bir can kaçtı. Ben de ortadan geldim.
Benim bu red side bir gitsin senin var ya bütün kamplarını alırım ha.
Benim kampım yok. Adam bir candı oğlum, giremez oraya. Mal mısın?
Yarrak bir canlı amına koyayım. Hadi hadi hadi.
Gelemem ben. Ben oynadığımda da geldim. Kaçıyorum ha.
Drake'i aldım da öldüm ya. Okey gibi.
Bence saldık ya. Aynen. İyi iyi gidiyor. Maç okey gidiyor da bu Kata neden üç kill oldu oğlum?
Sana sormalı valla.
Vallahi nasıl üç kill oldu oğlum bu? Neyse Kata bir şey olmaz. Adam benden hızlı push atıyor ya, şaka gibi.
Topu öldürmesi lazım şu an ya. Bak sen var push alıp topa gitmen lazım, adam hep free.
Kanka alamıyorum alamıyorum. Yani Kata iyi durumda hızlı push atıyor. Benim char lane de pushlayamıyor belli bir süreye kadar.
Sen kapı aç kanka.
Ha o kapı zaten burada bayağı oyun tutuyor seni, biliyorsun değil mi? iki level dip yemişim geldim.
Sen niye gittin kapıyı, ne geldi?
Önemliydi biraz.
Ha?
Önemliydi önemli.
Ne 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 geldi mesela?
Fatura ya.
Hı. Yarram fatura desene o zaman, niye önemli diyor.
Ya illa her şeyi anlatayım mı sana?
Merak ediyorum kardeşim.
Ya sus sus.
Önemsiz bir şeyse küfür edeceğim ben ona göre.
Konuş. Hadi hadi.
Tek atıyorum adama.
Yardım edebilir misin ya? Kanka Allah aşkına buraya gel ya. Ha, neyse iyi.
Kanka ne oldu biliyor musun? Kata ölürken Kata ölürken en son öldüğü yeri gördün mü?
Minyondan çarptı bana ya.
Kaçtığı yeri gördün mü? Blue side'ına kaçtı.
Blue'ya götürdü sen.
Ha ben de dedi sandım Lilia burada. Hadi oğlum oynayın şurayı.
İyi bari ya, bir şey olmaz.
Veganlığı bırakın da iki oyun oynayın.
Ben Diana oynarken böyle iki ve iki gelmezler kanka. Abi ya.
Daha bırakın daha artık tempo tempo base atın da. Kata geliyor kata kata.
Yok gelmiyormuş.
Oo, Lillia fena trolledi oyunu.
Evet.
Bu top var ya bak senin sorumluluğun.
Yoksa
Bak bot benim sorumluluğumda, top da senin sorumluluğunda olması lazım. Ama sen daha kendi götünle ilgilenemiyorsun.
base atıyorum. Kardeşim boş yapma bak. Şu, şu an bak böyle yapınca kanka kendinden soğutuyorsun. Gerizekalı Viktor oynuyorum. Her çarlı olmuyor. Diana oynamıyorum. Kata oynamıyorum. Bir şey oynamıyorum. Viktor. Alo Viktor. Sen bak late safe güçlü çar aldın. Ben de late'i güçlü aldım.
Tamam kanka, özür dilerim. Ben sana grab salıyorum şimdi, kuleye vuracağız, tamam mı?
Tamam. Kata gidip birebir attı. Bu yaptığı şey normalde katalara yarıyor ama karşısında benim çar var ya.
Çok bak gibi.
Kötü. De grab saldı. Bir yana yapıyor. Gel gel. Geliyorum. Kapatıyorum. Şuradan gidiyorum ben.
Git git. Ah kanka kanka. Vay ya. Ultisini bozacağım.
Atamaz stun yer. Mal.
Adamsın.
Öyle öyle ult atamıyorsun. Biliyorum zaten. Onu yapacağını biliyordum gerizekalı.
Geleyim mi şu kuleyi alalım ya.
W bakışına. Şunu almıyorsun ama kuşu.
Kuleyi alacağım ya.
Bilen jungle bunu alır normalde ama neyse.
Kanka objektif ayakkabı salak.
Oh! Gitti gene Kenan. Allah'ım. Lillia Blue Side'a gitti.
Ne demek oluyor bu?
Kampları yok.
Nasıl yani kampları yok?
Blue Side'ını clearlamıştın ya. Blue'su zaten o side'a daha ilk defa gitti.
Doğru lan, ben onu alalı. Bayağı oldu lan, unutmuşum amına koyayım. Bizde niye altı gül var? Çok az abi. Çok çok az abi. Galiba bu support'la alakalı ya.
İkisini ben aldım zaten. Al al hızlı al.
Senin ben amına koyayım ya.
Vallahi kanka yardım edeyim dedim ilk defa. O da işe yaramadı ya. <laughs>
Senin ben amına koyayım ya.
kırk yılın başı bir yardım edeyim şu çocuğa işim. Dedim Victor'la yardım edemiyoruz bari böyle yardım edeyim dedim. Gittin çaldın.
Hadi hadi go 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 go. Direkt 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 hızlı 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 koş direkt.
Tamam o bir can kaldı. Soraka'ya soktu.
Kanka Singed falan böyle pikleri görünce o kata çarı yani yatıyor kanka. İstersen yüz kilo.
Aynen. Şimdi ben bu çocuğu öldüreceğim tam burada.
Öldürdün mü?
Yok. Gelmiyor, mide geliyor. Bak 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 bak.
Hiçbir şey yapamaz ki. Stun yiyecek.
Tower aldım.
Aynen.
Tower aldım.
Tamam. Kata gelecek, hızlı ol.
Benim ultim ne lan böyle? Oğlum niye öyle oldu lan? Kaç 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 kaç. Kanka çar çok yavaş geldi ya bana şeyden sonra, Kindred'dan sonra. Geleceğim geleceğim bekle.
Allah seni kahretsin ya.
Ama kanka senin o ölüş var ya.
Ah onu da kesiyordum ya. Felaket iyi oynadım. Heca nokta nokta nokta. üç nokta attı Johnny sana. Acaba ne demek istedi?
Şey ya. Bota niye gelmiyorsun demek istiyor.
Ha.
Aynen. Ben de iki ve iki kişi oldukları için gitmek istemedim açıkçası.
Oh. Bir de gelip trollemiyor Allah'tan.
Geliyor şimdi. Dur size.
Ya Soraka çok iş yapıyor ya. Git git şey al.
Bota git, bota git.
Yok.
Yok değil işte.
No.
Yoksa düşüyorsun oyunda.
Geliyorum. Kata geç gelecek.
Soraka Soraka Soraka. Soraka la. Oyun makronun anasını sikiyorsun ya.
Kanka önümdeydi, adama vurdum ya.
Adamı bota gönderdim.
Kata geliyor, şuraya pusalım. Gel gel, gitme oralara.
Varus geliyor, Varus geliyor. Şuradan Varus gelecek.
Tamam tekledim onu. Kata geliyor arkadan. Çık çık. Bana vuracağım Börsü. Aynen. Atlayamaz aynen. Of. Aa, bak benim çar da işte belli bu dakikadan sonra iş yapmaya başlıyor. Johnny.
Eline sağlık kardeşim.
Trollüyor ki. Ananı.
Kanka o tek atar.
A P kasmış. Hiç bakmadım biliyor musun? Tank oynuyorlar topta.
Manyak oğlum, dakika on sekiz oldu, nasıl bak.
Vallahi hiç bakmadım. O kadar yoktu ki oyunda çocuk. Oğlum ne vurdu lan?
İşte senin gibi salakları avlıyorlar Johnny böyle.
Absürt bir hasar. Aynen aynen. Seni yeseydi sen de avlardı öyle.
Ben adamla beş kere falan kapıştım oyun boyunca kanka. Sen yoksun ki oyunda.
Kardeşim mid böyle oynanıyor. Ben ne yaptım gene oğlum?
Mesela şu an benim şuraya koşmam lazım ya. Ben duramıyorum abi. Ghost'u basıp ananı sik. Diyesim geliyor böyle. Sonra böyle devam edesim de geliyor.
R K geldi, R K geldi.
Şöyle kule altına adama atlayasım bile geliyor.
Bota
O yüzden bu çarı oynamıyorum.
Evdeyim. Mehmet abi bile. Tamam. Vallahi ben o bakarım, ben sana haber ederim. Fark etmez. Ben direkt oraya gelirim ya motorumla. He. Tamam. Üşümem üşümem. Hava iyi. Hadi görüşürüz. Hadi. Allah Allah, durmuyor bugün hiçbir şey.
Toptaki çocuğa bak.
Cemaatimden birisi aradı bu arada. Gel gel.
Böceğe girdim bu arada.
Tamam geliyorum. Okey okey güzel. Aslında ben bunları sokmasam daha worth gibi.
Aynen. Aynen, sen bence oralarda kal. Oralardan sil.
O tarafa vursan önüme ben vuruyorum. Şu gel bakak mı şu ya?
Yok ya. Tempo kaybı direkt. Sana her oyun galiba seksen kere tempo kaybı direkt, tempo kaybı direkt, tempo kaybı direkt diyor.
Ya ben de zaten base'e gitmek istiyorum da item bitiyor. O yüzden.
Aynen kanka.
Cover'la diye diyorum.
Bir kere de sen bana desen şunu diyeceğim ki vay amına koyayım çocuk.
Bak.
Tamam ya diyeceğim.
Kardeşim tempo kaybı değil. Şu an ben hiçbir tempo kaybetmedim ki. Sen jungle oynuyorsun. Bak benim için hiçbir tempo kaybı yok. Mid wave'e bakıyorum zaten ben bir şey yaparım.
Doğru olabilir, evet. Çar çok yavaş geliyor lan bana.
Bunlar ölecek ya burada.
Bu adamı ben öldürür müyüm acaba ya? Dodge'ladım ultisini.
Q çıkarsa gene öldürecek kanka ultisiz.
Hadi doğru ya gidin, ben sokmuyorum adamı. Ya yemeyeyim şuradan. Yiyebilirim ya.
Seni kim tekleyecek gözünü seveyim orada oyna.
Arkadan. Arkadan mı gelecek? Allah senin belanı versin. Adam duvara kostu kanka. Gördün mü?
Ya bunun ben doğ. Ben bunun nesine küfür edeyim kanka, nesine ya, nesine amına.
Ben küçücük yerden çarpıyorum. Adam kocaman yerden dönemedi. Gel gel buraya bak. Adam iyi oynuyor kanka da bilmiyorlar. Türkler, Türkler gibi şoför değil oğlum bunlar. O D, E D S flashlayacak.
seksen tane şehre çarptırdım.
Bir dakika beş yüz vurur şimdi piç. Lan oğlum nasıl vuruyor A P ya? Çık çık kata penta atacağım. Oha. Bilen A D carry olunca ne kadar güzel win oluyor ben görüyorum değil mi?
Sen beni gördün mü?
Yo şeye bak, gözüm Singed'daydı be.
Sen zaten hiçbir şey görme kanka.
Ha. Dö- döndürdüğünü mü diyorsun şeyi?
Ha, gittim top kuleyi aldım sonra geldim mid'e de çarptırdım.
Gördüm. Yani son saniye gördüm. Şurada bir yerden geldi.
Sincil'a <laughs> watch me dedim. İzle öğren amına koyayım.
Aha Singed. Kanka dur, ne yaptın? Bende kaldı.
Oyun gereksiz uzuyor ya. Aynen. Kata bunu farkında mesela.
Kata yardım edin bize biraz.
Aynen aynen. Ya oğlum bıktı da adam da bıktı yani. Ben bile daraldım, adam nasıl daralmasın kanka.
Mal adam.
<laughs> Kata ayakta ölmüş lan.
Sanırım Lillia da bunun farkında kanka. Hadi hadi. Oğlum
Hadi hadi ya bitsin şu oyun.
ben o kadar iyi oynayayım, Ezreal'da kalsın killer. İşte bu haksızlık.
Kanka sen F P S oyunu oynamıyorsun, M O B oynuyorsun ama.
Ha şaka yapıyorum.
O nasıl bir geçiş? İyi oldu kanka, eline koluna götüne sağlık.
Eline sağlık kardeşim benim. Biraz oyunda köpektin ama olsun.
Bazen valla sen köpektin oyunda.
Vallahi oyunda tam bir köpeksin kanka.
Benim oynadığım çar böyle oluyor kanka. Bu çar böyle oynanıyor maalesef.
Bayılıyorum kanka Viktor gibi çarlara.
Sen bilmiyorsun.
Fark etmişsindir ya.
Evet ama ne yapayım? Ha- adam kat aldı. Ondan sonra Diana banlandı. Late işte late çarı lazımdı. Aldık. Bazen böyle güzel şeyler yapmam lazım ki oyun seyir zevki olsun yani. Adam her maç midde Diana görmesin kanka. Her maç midde dakika üçte stomp görmesin yani.
Doğru.
Biraz stomp'u dakika onda görsün.